Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bu kez neredeyiz ve yine çok değişik bir keşfe çıktık. Bugün yürüyeceğiz, bu sıcakta yol tepeceğiz, değişik bir koy keşfetmeye çalışacağız. Ama önce bu koyu tanıyalım. Şafak, ne diyorsun? Neredeyiz?
Altınköy'deyiz.
Altınköy koyuna geldik. Burada hem Marika Beach Club var hem de hemen yanında halk plajı var. İlk bu buranın halk plajını bir görelim. iki bin on dokuz Ağustos ayındayız. Ee, giriş paralarını söyleyelim, ücretlerini. Bir kişi eğer Marika Beach Club'a girmek istiyorsanız elli T L. Tabii yanda da hiç para vermeden de faydalanabiliyorsunuz bu koyda.
İnanılmaz bir deniz var burada. Şu koy bile çok güzel. Deniz burada muhteşem, ne diyorsun?
Muhteşem, dalga yok, pürüzsüz, dibi görünüyor. Her zamanki gibi muhteşem Urla sularına geldik.
Harika.
Buralar hiç bozulmasını istiyoruz. Çünkü gerçekten cennetten bir köşe burası. Muhteşem yerler. Ama
Her, her dağın arkası yeni bir koy.
yeni bir koy.
Ee, burada belki de yüzlerce koy var keşfedilmeyi bekleyen.
O zaman keşfedelim mi?
Keşfedelim.
Yapabilir miyiz? Bu sıcakta yürü... Biz nerelere yürüdük?
Biz nerelere yürüdük, bu sıcakta yürüyemeyeceğimiz yer yok. Burçin, sen rahat ol.
Çok büyük konuştuk.
Biz susuz hayıkuyu çıkmış insanlarız ki suyla neler yapabiliriz?
Bakalım. <laughs>
Gerçi yine suyumuz yok.
Evet, suyumuz yok.
O zaman ne yapıyoruz? Yola koyuluyoruz.
Fark şu an yukarı çıkmaya çalışıyor.
Evet, çok kolay değil.
Benim çantamda, sırtımda daha zor hayat.
Evet ki öyle.
Çıkabilecek misin bakalım.
Basmaya da yer yok. Olsa.
Olabiliyor mu? Gördüğün kadar diyorsun. Helal. Helal kızım. Şşt.
Burçin geçtik.
Geçtik. Zafer. Woo, bizim.
Devam.
Devam.
Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Saat ikide şu güneşte, öğlen sıcağında aslında çok yapılacak bir iş değil. Hızla sığınarak bir bira içerek gidiyoruz.
İnanılmaz bir deniz var burada. Şu koy bile çok güzel. Sadece kayalık.
Hani yürümek olmasa, şöyle söyleyeyim. Yani sıcakta yürümek olmasa yürünmesi bile muhteşem bir yol. Sıcak olmasa
Buraya çadır da atılır.
tabii canım, şuralara bak, çadır atılır, kamp yapılır. Her şey.
Çadır at burada. Güneşin doğuşunu batışını izle. Yine keşfedilmemiş koyların peşindeyiz. Koy avcısı diyorum ben artık bize.
Evet. Vallahi koy kapattık şu an. Şu suda bizden başka kimsecikler yok. Muhteşem yani. Su o kadar güzel ki. Bir de su belinize geliyor başta. Tabii biraz ilerlerseniz boy geçer ama hani ya havuz gibi yüzüyorsun yani. <laughs> Hani böyle berrak havuz gibi kimsecikler yok. Şu kalabalık İzmir'de, şu kalabalık denizde. Yani kimseciklerin olmadığı ve mükemmel bir koyda yüzmek paha biçilemez bir şey. Ne diyorsun?
Kesinlikle paha biçilemez. Kesinlikle paha biçilemez. Dönüş yolundayız.
Evet.
Beğendik mi?
Bayıldık. Gerçekten zirveyi oynayacak artık bu koy. Hem kimsecikler yok. üç beş kişi oluyor maksimum. Bir koy size ait. Boy geçmiyor. Altı kum, renkler, Maldivler. Yani cennet köşesi ya. Hani buralar aslında çok bilinmesin. Daha mı iyi? Biraz.
Yok zaten e, çok tenhada, onun için bilinmesi zor.
Hani bilinmesin diyor insan çünkü buralar çok kalabalık da olmasın bazı yerler.
Evet. Yok şimdi araba da gelmiyor. En az iki üç kilometre yürüme yolu var. Onun için çok kolay ulaşımı yok buranın yani.
<laughs> Arabanın gelmemesine ilk defa seviniyorum çünkü böyle cennet yerleri mahvolmasını hiç istemiyorum. Hani gerçekten cennetten bir köşe burası yani. Hani bu kadar yürüdüğünüze değiyor mu?
Değil.
Kesinlikle değiyor. O zaman plajımıza geri dönüyoruz. Nereye dönüyoruz Şafak?
Altınköy'e.
Evet, yani Marika'ya. Marika'da biraz dinleneceğiz. Bir şeyler atıştıracağız. Sizinle de paylaşacağız. Yani bugünü birlikte geçireceğiz. Daha gün bitmedi. Yaklaşık iki kilometre yolumuz var. Şafak önden önden gidiyor. Başına güneş geçmiş. Arada bana bakıyor bu ne yapıyor hala diye. Gidelim. Altınköy koyuna doğru yaklaştık artık yolda. <laughs> Şafak başına bağladı gömleğini. Hızlı hızlı gidiyor çünkü çok sıcak. Yani kaç derece diyeyim? Şu an kırk küsür derece var sıcaklık. İnanılmaz sıcak. Hani bu sıcaklarda akıl kârı mı? Yani iki buçuk kilometre çok bir şey değil ama tabii bunu öğleden sonra da sabah yürümek çok daha mantıklı olabilir. Muhteşem bir koydu ve değdi. Şu yoldan inip plajımıza kavuşacağız. Ve indik, yolumuza gidiyoruz. Altınköy plajı daha da kalabalıklaşmış. İğne atsan yere düşmez konumda. Bu kadar kalabalık görmemiştik. Dünkü koy bunun yanında, dünkü dediğim dediğimiz başka bir koy vardı. Kleopatra koyu, Çeşme Alaçatı'da. Gayet sakindi buraya göre. Biraz dinlendikten sonra bir şeyler yemeye karar verdik. Marika'da şöyle mezeler var. Şöyle bir havuzu varmış, çok güzel. Bir şey atıştıracağız Şafak, ne diyorsun?
Yatıyorum artık. Şurada oturalım mı?
Olur. Valla gayet keyifli bir ortam.
Evet, öyle görünüyor.
O zaman bir şeyler söyleyelim.
Bana bunlarla gel. <laughs>
Yemeğimiz geldi Şafak. Ne diyorsun?
Valla çok değişik şeyler var. Telli turna gelmiş burada.
Bunun adı telli turnaymış. Köfte söyledik, mezeler söyledik.
Çinçim, günü özetler misin bize?
Çok güzel keşifler yaptık. Gerçekten kimsenin bilmediği, adı bile olmayan koylara <laughs> elimiz. Videomuz şarjımız bittiği için yarıda kaldı. Şu an size iki bin yirmi yılından Haziran'dan sesleniyoruz. Yine aynı yerdeyiz. Yine Marika Beach'in önündeyiz. Biz geçen sene gerçekten çok keyifli bir gün geçirdik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere diyelim.
O zaman ben maskemle el sallıyorum. <laughs>
Son olarak da şu an iki bin yirmi Haziran'dan Altınköy'ü bir gösterelim.